Beyefendi arkasından koşuyor, bana niye yol vermedin diye, yaya geçidiydi. Bakın tartışma büyüyor. Yaya geçidinde yaya bekliyor. Otobüs yol vermedi, geçti. Yaya hala bekliyor.
Onlara yapacak bir şeyim yok.
Bırak ki yol vermeyi, durup önüne bak soluna falan diyenler var.
Bakalım başka araçlar yol verecek mi? Motosikletliler de geçti.
İki tane araç geçti. Biri sağlı biri sollu. İkisi de yol vermedi.
Yaya geçidinde öncelik yayaların ama buna uyan neredeyse yok. Direksiyon başındaki bazı sürücüler kural falan tanımıyor. İşte yapılan bu sorumsuzluk kazaları da kavgaları da çoğu zaman beraberinde getiriyor.
İşte yaya aralardan geçiyor. Merhaba. Yayaya yol veriyorlar mı?
Vermiyordu.
Durduruyorum ben böyle. Durun diyorum, benim hakkım. Geçiyorum.
Kimi de hiç çekinmeden eşkıyalığa soyunuyor. Hatta işi daha da ileri götürüp yayayı dövmeye kalkan bile var.
İşte bahsettiğim bu. Geçen araba yol vermedi. Bu beyefendi yol verdi. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Vermemiz gerekiyor aslında. Yani öncelik onların.
Yürüyoruz. Bu araç yol vermediği gibi bu araç da tam yaya geçidinin üzerinde. Manzara her şeyi anlatıyor.
Ve sürücüler için bir not. Yayalara yol vermemenin cezası 690 lira.